Soy sevgili simmerlar, Plumbob Game kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve, mobilya tasarımcısı Yuri'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde ne yapacağız? Yeni bir iş daha alacağız. Bir önceki işimizde biliyorsunuz ki hallettik. Güzel bir şekilde altından kalktık diye düşünüyorum. Bakalım bu yeni işimizde başımıza neler gelecek? Hemen hiç vakit kaybetmeden yeni işimi almak istiyorum. Oda düzenlemelerinde Bihida ailesinin evine gidebiliriz. O var. Bihidaları biliyorsunuz daha önceden yapmıştık aslında. Şuradan baktığım zaman başka biri var mı? Ne yazık ki yok. Bihidaların tekrar evine gideceğiz. Şimdi oyun mantıksal olarak ben kendim daha önceden yaptığım hikayede Bihida ailesinin evini tabii ki yapmıştım, tasarlamıştım. Ama şimdi eve gittiğimizde bizim aslında düzenlemiş olduğumuz o evle mi karşılaşacağız? Bence öyle olacak. Eğer Bihidaların daha önceden tasarladığımız eviyle karşılaşırsak büyük ihtimalle şey diye yorumlayabiliriz. Evet, aradan çok uzun zaman geçti ve evlerinde ufak bir değişiklik daha yapmak istediler. Yani bundan daha basit bir açıklama olamazdı. Şimdi hemen Yuri şöyle bir gelsin. Yuri'nin hemen kıyafetlerini ayarlamak istiyorum. Şöyle ki birazcık şey çalışacağız. Ufak küçük dekorlar yapacağız. Şu kıyafetleri orada kalsın. Dördüncü kıyafetimiz olarak pembe rengini ve mavi rengini çok seviyoruz. Mavi renkli şöyle güzel bir çalışma tulumumuz olmuş olsun. Şimdi çalışma odama gelmek istiyorum. Çalışma odamda ufak bir değişiklik yaptım. Bu masamı buraya koydum. Şuraya tabii ki mobilya tasarlayacağım. Aslında mobilya da değil, küçük böyle ahşap ev dekorları hazırlıyorum. Biliyorsunuz ki gittiğim evlere hediye olarak onları da bırakacağım. Bunu koydum ve bugüne kadarki yaptığım şeyler, bunları işe gideceğimiz zaman pat çantamıza atacağız. Bugün bunu koyacağız diyeceğiz ve gideceğiz işimize. Cuma günündeyiz. Cumartesi sabah 9'da işimize gideceğiz. Şimdi şuradan garden pot yapabiliyoruz. Garden planter and table olabilir ama bunları galiba büyük ihtimalle biz çantamıza koyamayacağız. O yüzden şuralara girmek yerine dekordan devam etmek istiyorum. Playful. Neymiş bu? Yap bakalım, gel bir şeyler, değişik bir şeyler yapabilecek misin? Evet, güzel. Şöyle bir dekor yaptık. Fena değilmiş. Evet, şimdi kendiliğinden bir şey yapmaya başladı. Dining table yapıyor. <laughs> Yemek masası yapsın bakalım, onu ne yapacağız? O aile çantasına gider büyük ihtimalle. Hatta bizim aile çantamızda da şöyle şeyler var. Aa, bu arada dergilerim gelmiş. Hemen görevimi tamamladım. Dergim gelmiş. Dergimi nereye koysam? Salonda otururken ya şurada da okuyabilirim. Şurada dursun.
Yok, orada durmasın. Çalışma masamda dursun dergilerim. Şöyle çalışma masamda dergilerim olsun. Onu sonra bir yerlere koyarız. Burada da biliyorsunuz ki geri dönüşüm eşyaları da yapıyordu Yuri ve işte çöpten bulduğu ve sonra işte dekore ettiği, tekrar zımparaladığı, düzelttiği falan böyle ahşap ürünler de var. Çöpten de derken işte birileri gidip çöpün yanına bırakıyorlar işte şeyleri, eşyalarını falan, böyle yıpranmış eşyalar oluyor, bir şeyler oluyor. Bırakıyorlar onları. Yuri de öyle işte atılmış eşyaları alıp yeniden düzenlemeyi çok seviyor. Evet, buraya zaten daha önceden de yapmıştı. 2 tane yemek masası oldu. Tavşan yapayım. Tavşan daha önceden bir ejderha var, fil var, ayı var, bir de adam var. Tavşan yapalım. Bir de at yapmıştık. Atı zaten bıraktım bir öncekinde. Böyle daha çok yanımızdaki çantamızda, envanterimize taşıyabileceğimiz küçük dekorlar yaparsak insanlara daha güzel onları hediye olarak verebiliriz. Evet, tavşanımız da oldu. Tavşan da şurada bir yerde kalsın. Ejderha yaptık, fil yaptık, at yaptık, knife var, bear, ayı var. Lumberjack de şu zaten. Onu da yaptık. Tamam. Bunları boş ver. Evet, üzerimizi değiştirebiliriz. İşimiz bitti. Şu kıyafetimi giyeyim. Şimdi buradan ne izleyeceğiz biliyor musunuz? Tabii ki, tabii ki Dream Home Decorator Network. Televizyon programı işte. Evim şahane. Bir yandan da oyun oynasın. Evet, o zaman Yuri'nin bir sonraki işi cumartesi günü saat 9. Vakit gelene kadar hızlandıralım. Vakit geldiğinde görüşürüz. Evet, iş vaktimiz gelmek üzere. Saat 9 olmak üzere ve oldu. Let's go to work diyoruz ve Bihida ailemize bakalım evinde ne yapacağız evlerinde? Daha önceden tasarlamıştık onların evlerini. Bakalım nasıl bir değişiklik istiyorlar, ne istiyorlar görelim. Evet, Bihida ailemize geldik. Kapısını çalalım. Hop, çaldık. Evet, girdik. Görmüş olduğumuz gibi Bihida ailemizin evi zaten bu şekilde düzenlenmişti. Çocukları olacaktı ve gördüğünüz gibi çocukları burada. Gerçekten çok güzel oldu. Yani serimizin aslında birinci bölümünde yapmış olduğumuz ailenin hikayesini, çocukları olacaktı ve tek istedikleri çocuklarının ufak bir odasının olmasıydı. Onlara böyle evi düzenleyerek küçük bir oda oluşturmuştuk. Burada minik bir bebekleri olmuş. Bebeğin adını göremiyoruz. Bebek de yerini almış. Gayet mutlular. Kendileriyle çok iyiyiz zaten. Arkadaşız. Sormak istiyorum. Neler istiyorlar? Bizim Jasminder Bihida'nın aklına gelen bir fikir var. Hemen onu gösteriyor burada Yuri'ye. Fotoğrafçılıkla alakalı bir şey istemiyormuş, sevmiyormuş. Arun'a da soralım.
Honey Zanaboy.
Arun'un istemediği şey de handiness. O da handiness'ı sevmiyormuş. Biz de handiness'ı <laughs> seviyoruz. Favorite design.
Favorite design'ı sorsak. Renk de sorabilirdik aslında ama evet, bu neymiş?
Owalani Deshun?
Island. Ha, ada dekorları seviyorlarmış. Peki bunların sevdiği renkleri öğrenmem gerekiyor benim.
Libonkusha. Doy.
Orada çıkmayacak ama en azından bilgi amaçlı.
Unga Blashu.
Birkaç bir şey daha öğrenmek istiyorum ama. Aha, çocuk ağlıyor.
Wayuchoba.
Ha.
Dopki.
Ay, değiştirdi.
Bule Bahana. Nubim Shorg.
Ben hangi odayı değiştireceğim acaba?
Pelka. Kumia.
Büyük ihtimalle yine oturma odasını falan değiştireceğiz. Portfolyomuzu bir gösterelim.
Deshun.
Bir renk öğrenseydim ya.
Nurchel.
Tekrar bir değiştirse.
Ooh.
Şimdi de buna döndü. Sordukça sürekli değişecek. Yani favorite renk, color falan bir şeyler çıksa güzel olacaktı ya. Hobi. Ha, hobisini soralım. Bebeği biz mi doyursak, ne yapsak? Yazıktır, bebekleri gidecek.
Oh, no.
Zavallı bebeğe biz yardım edelim.
Shimaza.
Almasınlar bebeklerini. Ya bir tane renk öğrenmek istiyorum. Sadece renk. Ya şimdi bu island dekorları seviyor. İlk başta da o çıkmıştı. Sonradan orada değiştirdi. Aslında değiştirmemesi lazım ya.
Dilatation.
Tekrar island'ı şurada yakalayabilir miyiz? Neyse, ben renk öğrenemeyeceğim galiba. Bunlar bir gitsinler. Tekrar görüşürüz. Bebek de gitti. Tamam. Island dekor diyor. Yani şimdi ben bunların mutfak ve salonunu çok güzel dekore etmiştim. Gerçekten buraya tekrar girmek istemiyorum. Bence biz bu isteklerle yatak odasını düzenleyebiliriz diye düşünüyorum. Ay, bu arada buraya bırakacağım hediyeyi çantama almadım. O çok kötü oldu. Onu unuttum. Bir anda tabii ki hızlıca çıktık. Neyse, buradan böyle bir şey bırakırız. Şunlardan falan bir şeyler bırakırım. Şimdi handiness'ı sevmiyor. He, zaten bunlar sevmiyormuş. Tamam. O zaman güzel oldu ha. Bak, yapmış olduğum hata hikayeye uymuş oldu. El yapımı böyle ahşap işte ürünleri sevmiyor. Sevmiyorsa onu da bırakamayacağız öyle bir dekor. Fotoğrafçılıkla alakalı da bir şey sevmiyor. Dekor seviyor olarak algılıyorum bunu. Bastığımızda çıkan şeyler karma karışık ama bir yandan da island dekor, yani ada dekorlarını sevdiği için herhangi bir renk de öğrenemediğimiz için ben buradan açıkçası nerede island? Tamam, island'a geliyorum. Ada dekorlarından evet şu şekilde bir yatak odası tasarlayacağız. Hemen geleyim şurada before fotomuzu çekelim. Birazcık dar, küçük bir oda.
Yapabileceğimiz şeyler çok kısıtlı. Şöyle de bir dolap bölümü var. İki tane fotoğraf çekeceğim. Yapacağımız şeyler dediğim gibi oldukça kısıtlı. Evet, fotoğraf çekmeyi sevsin mi diye bir şeyimiz çıktı bu arada. Şuraya görmüş olduğunuz gibi biraz fotoğrafla uğraşınca hemen fotoğrafçılığı da ekledi. Güzel oldu, öyle bir şeylerle uğraşınca hobisi olsun mu, onu beğensin mi gibi seçenekler de çıkıyor. Tekrar Island'ı seçmem gerekiyor. Island tamam. Yapmış olduğumuz bu yatak odası tasarımından kurtuluyoruz. Daha önceden yatak odalarını gelmiştik, tasarlamıştık. Çok mutlu olmuşlardı ama şimdi sıkılmışlar artık. Demişler ki yeter. Ada hayatını çok seviyoruz. Belki ileride bir gün adaya falan da taşınabilirler. Ada ruhunu yansıtacak güzel bir oda yapalım bunlara. Şöyle mavili mavili. Severler mi acaba mavi rengi, onu da bilemedik ki. Şu nasıl? Bu daha uygun buraya. Yani buraya iki tane şunlardan da koyamayacağız. Birazcık sıkıntı olacak bu. Şimdi oda birazcık karanlık. Şuraya bir ışık koymam gerekiyor benim. Şöyle bir tepe ışığı koyalım. Evet, odamız aydınlansın en azından. Ya da tepe ışığını koymayacağım, vazgeçtim. İki tane şöyle ışığımızı koyalım. Sonrasında bir aynaya ihtiyacım var. Güzel bir ayna şuraya. Yani bu birazcık küçük kaçtı ama bu hiç olmaz. Yatay bir ayna istiyorum. Yani hep dikey aynalar gelmiş ya. Gerçekten mi? Hep bu var yani. Hep aynı şeyi seçmekten de şöyle olsun. Minik bir çiçek bırakabiliyormuş şuraya. Güzel bir çiçek bırakalım. Böyle kuru çiçekler olsun. Camlarımız bu olabilir. Neyse şundan koyalım. Güzel de bir halı atalım şuraya. Bu değil tabii ki. Kare de olabilirmiş aslında ama yok, kare küçük. Şundan koyalım da ne renk olsun? Bu olabilir. Güzel renkleri de yokmuş ki arkadaş bunun ya. Bunun bir büyüğü bayağı bir büyük. Sevmedim. Buna geri gel. Yani şöyle bir canlı renk olsun. O zaman yatak çarşafını değiştirelim. Yatak çarşafı da şöyle bir renk olsun. Biraz böyle cıvıl cıvıl renkli şeylere gitmiş olalım. Tamam, şuradan şu sevdikleri şu dekor neymiş ona bir bakalım. Ne çıkacak buradan? Yani ne çıkıyorsa koyacağım. Bunlar uymuyor. Tepede kalıyor. Güzel bir kitaplık koyabiliriz. Uyku öncesi kitap alıp okusunlar. Başka da yani ufacık bir yatak odamız var. Doldurabileceğimiz pek bir şey yok. Burada çok çıkan bir şey yok. Yani yapabileceğimiz şeyler de gerçekten kısıtlı. Şu tablolar çıktı. Şuraya da şöyle tablo düzeni yapalım.
Böyle de bir şey olsun. Evin boyasını değiştirmedim. Biraz daha ferahlattık. Hala bakıyorum hangi renk <laughs> başka bir renk olabilir mi diye de neyse böyle cafcaflı böyle renkli renkli bir şeyler olmuş olsun. Minik basit bir oda oldu. Hemen şuraya geleceğim. After photo diyoruz. Belki de istedikleri oda oturma odasıydı ama ben burayı yapmış bulundum. Şöyle bu tarafı çekelim. İki tane fotoğrafla bu işi halletmiş olduk. Şimdi ne yapıyorum? Hemen before photo'da en az 3 tane mi foto çekmem gerekiyormuş? Ya çok kötü oldu. Üçer tane fotoğraf çekmem gerekiyormuş. Ben ona bakmadım. Çok güzel. Üçüncü fotoğrafı nasıl çekeceğiz acaba? Şöyle bir şey yapayım mı? Bir dakika. Değişik bir şey yapacağım. Şunları şuraya koyacağım. Siz burayı görmeyin, görmeyin. Siz burayı görmediniz. Şuradan before photo. Neyse bunu da öğrenmiş olduk. Sanki burası boş alanıymış gibi çekeyim. Şimdi tekrar bunları şöyle şöyle yerine koyabiliriz. Bu da burada dursun. Güzel. After photo tam şurası. Aynen. Şöyle çekeceğim. Üçer tane fotoğraf çekmemiz gerektiğini de görmüş olduk. Yatak, yatak, şu, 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 şu falan gibi <laughs> bir şeyler. Gelebilirsiniz, gelebilirsiniz. Hazır mısınız gençler? Gençler hazır mısınız?
Mm.
Çocuklar hadi gelin dedik. Şimdi şunlarla bir nasılsınız falan filan diye bir konuşalım.
Ah.
Ubda? Kronau Shurba? Sashibo!
Oh, yes.
Esinoi Hargreaves?
Oh.
Olakuma Fej. Yemple Sway.
Çocuk da geldi mi? Bebek de gelmiş. Beğendi galiba. Güzel. Şimdi ışıkları gösterelim. Beğendiniz mi ışıkları?
Merg. Shumba Smirk. Kulak Zerf. Zomba. Ispa.
Şöyle bir dolabımız var. Beğendiniz mi? Evet, sanırım beğenmişler. Bir yatağımız var. İstediğiniz gibi tam ada konseptine uygun bir yatak. Evet, bunu da beğendiler. İyi. Her şeyi beğendiler. Güzel oldu sanki. Check this out diyelim tekrar. Yani genel anlamıyla beğendiler gibi. Başka neyi soralım, neyi soralım? Şu halıyı da gösterelim. Tamam. Hazırlar artık. Final.
Riva?
Gözyaşlarımı tutamıyorum. Gerçekten harika oldu. Adama sormaya gerek kalmadı. Evet, nice work. Adama sormaya gerek kalmadan işi tamamlamış olduk. Bayağı hızlı oldu. Tabii bizi çağıran büyük ihtimalle kadındı. Kadına direkt gösterince tamamlanmış oldu işimiz. 500 kazandık bundan. Bu sefer fazla kazanamadık açıkçası. Evimiz küçüktü. Çok fazla eşya koymadık. Bir şeyler yapmadık falan. Ondan dolayı herhalde bir şeyler kazanamadık. Çektiğimiz fotoğraflar da hepsi buralarda before'lar after'lar bir şeyler. Bu arada şu dekorları da şuraya koymak istiyorum. Yapmış olduğum şeyleri siz görün diye koymuştum. Şöyle 3 tane hazırlamış olduğum şeyleri koymuş olayım. Belki mutfak yaparsak şu bıçak setini falan kullanırız. Ha, handiness işte oymacılık ahşap şeyini sevmeyen biri çıkarsa bu Bihide'deki Jasmine'dir gibi. O zaman tabii ki bir şey koyamayacağız. Uygun bir hediye koyamamış olduk ama yeni bir görev almak istiyorum. Tekrar tabii ki işte ilerledikçe ve müşterilerden olumlu güzel dönüşler aldıkça yeni yeni işler çıktı. İşverenimiz bize yeni yeni katalogdan müşteriler çıkardı ve yapabileceğimiz, yapacağımız daha bir sürü oda düzenlemeleri var. 1, 2, 3, 4. Mesela burada room renovation, biz 2'dir room renovation yapıyoruz. Burada mesela bedroom, direkt yapacağımız oda belli. Bu çok iyi oldu. Yani room renovation olduğunda evden bir oda seç şeklinde olunca insan ne yapacağını bilemiyor. Bir de gerçekten istedikleri şeyler işte renk belirtmiyorlar, bir şey oluyor falan, böyle bilemiyorsun. Bir kötü oluyor ama oda belliyken bir şeyleri yapabilmek, bir tasarım yapabilmek çok daha güzel. Bedroom var, kids room var, kitchen var, bathroom var, işte banyo. Vay, bir giyinme odası, giyinme odası renovation. Çok güzel. Fenklere gideceğiz. Fenklerde bir giyinme odası yapma var. Onun dışında bunlar henüz açılmadı çünkü bu işlerde çok da ilerlemedik. O zaman şöyle yapalım. Bir sonraki bölümde room renovation 2 tane yaptık. Bir tanesini oturma odası, bir tanesini de yatak odası yaptık. O yüzden bedroom'u seçmeyeceğim. Bir sonraki bölümde bence kids room olabilir ya da kitchen olabilir. İkisinden birini yapabilirim. İkisinden birini seçeceğim. Bence sıradaki kids room'la başlayabiliriz. Bir sonraki bölümde Jenklere gideceğiz ve Jenklerde 9335 dolarlık bir çocuk odası tasarlayacağız ve oradaki çocuğa soracağız aslında. Ne istiyorsun, sevdiğin şey ne diye bakalım. Çocuk nelerden hoşlanıyor olacak ve odasını nasıl tasarlayacağız. Şimdiden aslında bir sonraki bölümün işini de böylelikle almış oldum. Cumartesindeyiz. Pazar günü de işe gideceğiz. Hiç durmuyoruz arkadaşlar. Pazar günü de işe gidiyoruz. Full işe gidiyoruz. O zaman Yuri'nin, mobilya tasarımcısı Yuri'nin bu bölümünün de sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazmayı ve tabii ki kanala abone değilseniz, ilk defa geldiyseniz de kanala abone olarak desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümlerde, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.